Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 23 Mart Adana Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Güzel bir program var. Cazip de bir bankom var. Yarın AGF'si nerelerde çıkar bilmiyorum ama umarım analizlerim size ışık olur. Yarın isabet sağlarız ya da isabet sağlamanızda kuponların katkımız olur. Çim yarışları tendürek yarın güzel koşular var. Şartlı 3 koşuyla 4. koşuyla birlikte 3 yaş İngilizlerin 1300 metre çim pist yarışıyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak arkadaşlar. Burada benim favorim 5 numaralı Martina. Ayağına çok seri bir isim. Ön grubun içinde bekleme yapabiliyor. Bu tür mesafeleri çok etkili koşuyor. Adana düzlüğü biraz kısa olsa çok net konuşacağım ama düzlüğün biraz uzun olması, çok ciddi rakiplerin olmasından dolayı sadece favori olarak önerebiliyorum. 5 numaralı Martina bende kazanmaya çok yakın. Ara sonrası gelecek olan yaklaşık bir 4,5 aylık arayla gelecek olan ama bana göre kumaşının çok iyi olduğunu düşünüyorum. 11 numaralı Kinjal etkili hazırlıklarla benim ikinci sıradan şans vereceğim isim. Üçüncü sıradan 6 numaralı Oyun Prenses her ne kadar son yarışları kumlu olsa da çimde de iki yaşlı dönemlerinde çok etkili yarışları vardı. Bence mesafede etkili olacaktır. Sonra 2 numara Bloom Dancer. Yani bu 4 safkan hem mesafe hem koştuğu gruplar olarak bence ayrımsız yazılmayı hak ediyorlar. Geniş kurgulara 4 numaralı 3 numaralı Etsuko arkadaşlar. 1 numaralı Yavuz Salim. Yavuz Salim son dönem gerçekten istikrarlı koşuyor ama bir türlü kendini fotoya atamıyor. 5, 11, 6, 2 geniş kurgulara 3, 1 arkadaşlar günün ilk ayındaki sıralama. Günün ikinci ayına geldiğimizde şartlı 3 dişilere mahsus 4 yaş Arapların 1400 metre koşusunda benim burada bir tane net bankom var. Yani dişi yarışlarında arkadaşlar ben genelde erkeklerin yanından gelen performansı olan atlara bakıyorum. Şimdi benim burada bankom 1 numara Kakule. Neden Kakule? Şimdi bu safkan Antalya'da kazanıyor. Adana'ya geliyor. Bir Dilba takısı deniyorlar safkana. Bu safkana daha önce de, yani safkan diyorum, dişi kısrak, ikinci Dilba deniyorlar. İkisinde de safkan kötü koşuyor. Ama ben açtım, özellikle o yarışı izledim. Çünkü Antalya'da koştu, yani erkek rakiplerini geçerek meydandan çıkıyor. Çağlayan Bey gibi bir ismi sprint atarak dışından çok etkili bir şekilde geçiyor. Şimdi böyle bir atın gelip de bu kadar etkisiz yarış koşmasına anlam veremedim. Açtım baktım, kesinlikle yarışla alakası yok.
Viraj dönülür dönülmez ele alıyor atı. Atın ciddi bir sıkıntısı yok. Son idmanını izledim. 60 kiloyla maşallahlıydı. Ben 1 numara Kakule'yi ben de amasız fakatsız banko. İkili de burada 9 numaralı ikimiz ilk defa %50 yani sentetikte koşuyordu İstanbul'da. %50 sentetiğe çıkacak. Ya ben diğer birbiriyle koşan rakiplere baktığımda gerçekten Kakule bende fazla sırıtıyor. O yüzden evet iki tane ciddi rakip görüyorum ama onlar da gerçekten sürpriz hanesinde görünüyor bende. Yipeng liderliği alacaktır. Küçük Vesme arkasına yatacaktır. Yani tempo benim istediğim gibi olacaktır diye düşünüyorum. 9 numaralı ikili, ikimiz de ikili deneyebilirsiniz ama özellikle doğudan gelen 6 numaralı Balbek kesinlikle bu atı ihmal etmeyin. İkiliyi alın. Ya kardeşim bu Kakule çok sürpriz, ben at yazacağım diyorsanız da ben 9-6'yı size verdim artık. Burada bence olsa da 8-5 en fazla da Kıraat'ın 3 numara olur. Başka da olmaz. Zaten öyle de oldu mu 6 at oluyor. Ama ben Kakule'de kalemi kırdım. Yarın bu at gelirse bana altılıyı buldurabilir. Ve ben Safkan'a güveniyorum. Kafasında soru işaretleri olanlar varsa Safkan'ın son idmanını açın. Bakın arkadaşlar. Gelelim günün 3. ayağına. 1800 metre çim pistte yapılacak olan Tendirek koşusu. Tendirek'ten Gazi şampiyonları da çıkıyor arkadaş biliyorsunuz. Ben son yarışını kantarmaya basa basa kazanan Torgold. Burada alternatif banko kadar bu ata inanıyorum ama hadi dediğinde de yani böyle yani o enseye basarak gitmenin üzerine aman aman da koyup giden bir at değil. Özellikle bariyer dibini çok istiyor. Sertlik de yapıyor. Bence bunları yapmasa çok daha farklı şeyler yapacak bir isim. Bu safkan benim favorim ama bence iki tane çok ciddi rakip var. Bugüne kadar koştuğu 5 koşunun 4'ünü kazanan, her geçen gün üzerine koyan 10 numaralı Wolf Seyfu kesinlikle bir hatayı affetmez. Son sıradan da Torgold'un kazandığı yarışın Ahmet Çelik'in bindiği 6 numaralı Severus Snape. Yani bu safkan inanılmaz bir düzlük sprint atıyor. O gün öndeki Torgold'a yapacağı bir şey yoktu. Bugün ciğerli gelecek, biraz daha iyi durumda gelecek. Kazanmasını becerebilir bugün. İstediği tempo önde oluşursa, biraz da çok geriden geliyor diye gözüm korkuyor bu attan ama Son of the West'te Boucheron katılır. Ondan sonra Wolf Seyfo, Elken Warrior Leon falan tempo arşa çıkarsa o zaman düşündüğümüz olabilir. Yeri olanlar varsa 1 numaralı Şerita'da ya ben şimdi nasıl bir koşacak gerçekten merak ediyorum. Yeri olanlar ona da bir çarpı atsın arkadaşlar. 8, 10, 6 1 numara Safkan'da etkili koşmasını beklediğim isim. Ama 8'i isteyenler alternatif tek olarak da deneyebilir. Küçük bütçeli kurgular için. Gelelim günün 4. ayağına, 2100 metre mesafede yapılacak olan şartlı 5 dişilere mahsus yarışta.
Yani aslında yarışa baktığımda dereceler bazında Müslüm özellikle iyi anlaştı Donatello ile, her iki defa bindiğinde birinde foto atmış bu atı. Yarın muhtemelen bu at sürdürerek çıkacak. Ben o yüzden biraz çekiniyorum. Bir de şöyle mesafe kısa olsa ben yine bu ata gidebilirim ama uzunu da bir tık eksik koştuğunu düşünüyorum bu atın. Yani öz kardeşine baktığımda bu Donatella'nın yani kardeşi mesafeyi daha iyi koşuyor. Guillotine'den bahsediyorum. Ama Donatella Guillotine kadar etkili koşamıyor. Yarışa dönecek olsak Donatella favori olmayı hak ediyor. Evet, 2 numaralı Hanife Sultan. Yani son yarışında ilk defa Kabakum'da kazandı. Beni de şaşırttı. O yüzden yazmadan geçemedim. 8 numaralı Maysarel Yerim. Eğer bu koşuda sürpriz olacaksa, eğer Blue Inferno'yu rahat atlarsa bomboş kilosuyla günün sürprizine imza atabilir. Son sıradan da arkadaşlar 5 numaralı Real Chance diyeceğim. Benim sıralamam burada 7'yi bir adım öne alsam da 2, 8, 5 arkadaşlar. Gelelim günün 5. ayağına. Biraz daha hızlanalım. 10 numaralı Miss Glory grubun tek dişi safkanı Maiden. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli yarışında özellikle bu safkanın Maiden'da ilk geçildiği erkek atlara baktığımızda bu atların kimler olduğunu şöyle baktığınızda bu atın boş at olduğunu kimse bana söyleyemez. Kantaç'a geçiliyor. Kantaç'ın arkasında Bucheron var. Bucheron yarın Tendürek koşacak. Arkasında Malkoçtay gibi Çığlı Fırtınası gibi, Düzçe gibi isimleri geride bırakıyor. Ben yarın bu safkandan çok etkili bir yarış bekliyorum. Hazırlıklar gayet tatminkar. Bir sonraki yarışında 7.liği de çok baz almıyorum. Çünkü takı değiştirerek geliyor safkan. Son yarışına istinaden kulaklığı takıcı kalmış. İdman pistinde gayet sağlıklı görüldü. Bu safkan bende bir adım önde. En ciddi rakibi 9 numara Sky Spy. Küçük ve orta uç kurgular 19 bence yeterli ama geniş kurgular arkadaşlar 4 numaralı Captain Phillips, 1 numaralı Birol Efe teşviğe her yerde cevap veriyor. Yani derece olarak beğenmesem de yarın iş mücadeleye kalırsa etkili bir yarış çıkabilir bu safkandan. Çünkü Şampiyonlar Ligi bir pedigrisi var. Son sıradan 8 numara Silent of Reality kalite safkan ama biraz sık arayla geliyor. Biraz gerilerde değerli. 19 küçük orta kurgular yeterli. Geniş kurgulara 4-1-8 arkadaşlar. Gelelim günün son ayağına. 1400 metre kum pistte yapılacak olan handikap 15 4 yukarı Arapların yarışında. Yarışı ikiye böldüm arkadaşlar. 4-4 toplamda 8 at. 10 numara Ruşen Ali son yarışında 60 kilodan etkilendiğini düşünüyorum. Yarın bence hemen hemen aynı grupla koşuyor ama yarış biraz daha hızlanacak. Berkay Fırtınası gibi, Dünya Kralı gibi öne erken hamle yapacak isimler var. Özellikle Uğurlar son kazandığı yarışta Ulusaba gibi zaten liderliği almasını beklediğim isimleri görünce bunlara virajla birlikte gerçekten Cambazoğlu da katılacak, Başat da katılacak. Hızlı bir yarış bekliyorum. Bu yarış 54,5 kiloya düşen Ali Kaçmaz'la uyum içinde olan Ruşen Ali'ye çok çok yarar. Bu safkanın en ciddi rakibi yine aynı yarışta 6. olan Dedi. O gün Osman Açar vardı. Bugün üzerine Emrah Simcan almış. En ufak bir hatayı affetmez. Sonra 5 numaralı Dünya Kralı Müslüm bu safkanla iyi anlaşıyor. Sonra 13 numaralı Ulusaba diyeceğim. Bana göre o üçüncülüğü gayet cazip de fotoda teslim oldu. Yarın olmayabilir. 10, 14, 5, 13 küçük orta 3 kurgular yeterli. 11 numaralı Uğurlar. Sonra 13 numaralı 12 numaralı Başat. 8 numaralı Nakkaştepe kımıldama var bu safkanda. İzmir'de ilk koştuğu tay, yani üçlünde koştuğu taylar gayet iyiydi. Bu safkan yarın gençliğine dönecek olursa çok ters bir yarış koşabilir. Son sıradan da Palas Ali yazdım. Tekrar edecek olursak 10, 14, 5, 13 küçük kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 11, 12, 8, 1 arkadaşlar. Tuttuğunuz isimler varsa siz de ekleyebilirsiniz. Benim Adana görüşlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.